Bugün konuşacağımız konu alerji ve anafilaksi. İki tane olgu sunumuyla başlamak istiyorum. Bunlardan bir tanesi 27 yaşında bayan hasta. Kriptik tonsilliti var. Penisilin tedavisini intramusküler uyguladıktan 5 dakika sonra vücutta yaygın kaşıntı, kabarıklık, nefes darlığı, sonrasında bilinç kaybı gelişiyor. Bu hastanın anafilaktik şok olduğu açık. Peki bu hastayı nasıl tedavi etmeliyiz? Bu sunum içerisinde bulacağımız cevaplardan bir tanesi bu. İkincisi de 37 yaşında erkek arı sokması sonrasında acil servise başvuruyor. Hastada yaygın ürtikeryal plaklar ve şiddetli karın ağrısı ve kusma mevcut. Acaba bu duruma anafilaksi diyecek miyiz? Bu sunumda öğreneceğimiz şeylerden bir tanesi de bu. Sunum planı içerisinde anafilaksi tanımı, patofizyolojisi, klinik özellikleri ve tanısı, tedavisi ve 2010 İleri Kalp Yaşam Desteği kılavuz önerileri yer alacak. Anafilaksi için 3 tane tanım yapacağız. Aslında birbirine benzer tanımlar. Bunlardan bir tanesi dakika ya da birkaç saat içerisinde başlayan deri ve mukoza ve veya mukoza tutulumu ile birlikte hastalarda solunum etkilenmesi varsa, dispnesi, wheezing, stridoru varsa ya da kan basıncında azalma veya organ disfonksiyonu ile ilgili semptomlar, hipotoni, senkop, inkontinans gibi, o zaman hastaya anafilaksi demek gerekiyor. Bir başka tanım, dakikalar ve saatler içerisinde yine aynı şey geçerli, başlamak kaydıyla deri ve veya mukoza tutulumu, solunum etkilenmesi, azalmış kan basıncı ya da azalmış kan basıncı ile ilişkili semptomlar ve persistan gastrointestinal semptom varlığı, kramp, kusma, ishal gibi şikayetler varsa hastalarda, bu kriterlerden iki tanesi varsa yine hastalara anafilaksi demek gerekiyor. Bir başka durum ise bilinen alerjene maruz kalırsa ve hastada hipotansiyon gelişirse bu hastalarda da mutlaka anafilaksiden şüphelenmek gerekiyor. Alerjene maruz kaldığımızda immünoglobulin E yapısında antikorlar ortaya çıkıyor ve alerjene tekrar maruz kaldığımızda alerjen bu immünoglobulin E yapısındaki antikorlara çapraz bağlanıyor ve mast hücrelerin primer ve sekonder granüllerinden başta histamin olmak üzere bir takım medyatörler salınıyor ve klinik tablonun ortaya çıkması neden oluyor. Klinik özelliklerine baktığımız zaman hastalarda genellikle ürtikeryal plaklar, kaşıntı, anjiyoödem, karın ağrısı, bulantı, kusma, diyare, bronkospazm, rinore, konjonktivit, disritmi, hipotansiyon, solunum sıkıntısı gibi semptomlar görüyoruz. Klasik prezentasyonuna baktığımız zaman hastalarda genelde deride bir kızarıklık, kaşıntı, sonrasında ürtikeryal plaklar, boğazda tıkanıklık, anksiyete, göğüste sıkışma, nefes darlığı, baş dönmesi ve bilinç kaybı şeklinde basamak basamak eğer tedavi etmediğimiz takdirde bir ilerleme görüyoruz. Peki olası alerjen ne zaman etki gösteriyor? Sarıyla gösterilen yerler enjekte edilen ilaçları gösteriyor ve pik yaptığı nokta 4,5 dakika olmakla beraber 20. dakikaya kadar yoğun olarak görüyoruz. Yani ilaçların enjeksiyonundan sonraki ilk 20 dakika daha riskli. Siyahla gösterilen yerler ise besinleri gösteriyor. Bu da 45. dakikaya kadar olan, yani besinlerden kaynaklanan anafilaksi 45. dakika civarında pik yapıyor.
Aynı şekilde böceklerin sokmaları sonrasında, örneğin arı sokması sonrasında da yine 20 dakika civarında hastalarda klinik tablonun pik yapmasını bekliyoruz. Tanı, anafilaksi tanısı klinik bir tanı. Birkaç tane medyatör kanda yükseliyor. Bunlardan bir tanesi histamin. 5-30 dakika kadar yüksek kalıyor. Hızla normal seviyelere iniyor. Bu anlamda acil servis için kullanışsız. Bir başkası triptaz, bir nötral proteaz. Birkaç saat yüksek kalıyor. Ama bu da acil servis için kullanışsız. Peki hastalarda klinik tablonun ne kadar ciddi olduğunu gösterecek bir parametre var mı? Var. Ne kadar erken ortaya çıkarsa klinik tablo o kadar yoğun oluyor. Bir başka şey de bifazik fenomen. Literatür farklı değerler vermekle beraber hastaların %3-20'sinde bu durum gözüküyor. Hastalarda anafilaksiye ait ilk semptom ve bulgular geçtikten yaklaşık 3-4 saat sonra tekrar anafilaksiye ait semptom ve bulgular ortaya çıkıyor ve hastalardaki mortalitenin %50'sinin sebebi bu bifazik fenomen dediğimiz durum. Tedavi birinci basamak tedavi ve ikinci basamak tedavi diye ayrılıyor. Burada önemli olan nokta birinci basamak tedavi elemanlarını bilmek ve uygulama şekillerini bilmek. Birinci basamak tedavide hastanın hava yolunun solunum ve dolaşımı güvenliğini sağlamak gerekiyor. Bu yüzden hastaları güvenlik çemberine almak gerekiyor. Oksijen başlamak gerekiyor. Monitörize etmek gerekiyor. Kan basıncını ölçmek gerekiyor. Pulse oksimetresini ölçmek gerekiyor hastaların. Birinci basamak tedavinin ana ilacı epinefrin, hastaya adrenalin uygulamak, hastaya oksijen vermek ve hastaya sıvı resüsitasyonu yapmak. İleri kalp yaşam desteği 2010 önerilerinden bir tanesi bu tür hastalarda, anafilaksi gelişmiş olan hastalarda üst hava yolunda ve alt hava yolunda ciddi ödem gelişeceğinden ileri hava yolunu erken sağlamayı öneriyor. Onun dışında adrenalin uygulamasında mutlaka intramusküler uyguluyor. Çünkü hastalarda damarlarda vazodilatasyon meydana geldiği için histamine bağlı olarak subkutan uygulamalar sonrasında adrenalin emilimi uygun olmayabiliyor. Dolayısıyla intramusküler ve bacak ön yüzüne uygulanmasını, en iyi absorpsiyonu bu bölgeden olduğu tespit edilmiş. Dolayısıyla bacak ön yüzüne uygulamayı öneriyor. Türkiye'deki adrenalin formülasyonları 1 bölü 1000'lik. Dolayısıyla adrenalini 0,3-0,5 mg'ı 1 bölü 1000'liğini bacak ön yüzüne intramusküler uygulayabiliriz. Hangi sıklıkla uygulayabiliriz? 5-15 dakika arayla bu hastalarda uygulamaya devam edebiliriz. Onun dışında anafilaksisi olan hastalarda otoenjektörler var. Bunlardan en bilineni EpiPen. Yetişkinlerde 0,3 mg'lık, pediatrik olanlar 0,15 mg'lık oluyor. Hastalarda bu tür bir alerjene maruz kaldıkları zaman kendileri uygulayıp daha sonra da hastaneye ambulans vasıtasıyla ya da yakınları vasıtasıyla getiriliyor. Sıvı tedavisinde de temel prensip sistolik kan basıncının 90 mm civarının üzerine tutacak şekilde hastalara serum fizyolojik uygulaması önerilmekte.
Hastaların damar yolu varsa bu durumda damar yolundan adrenalin uygulanabiliyor hastalara. Burada ise yaptığımız şey biraz karışık gibi gözükse de aslında 100 cc'lik Mediflex içerisindeki SF'e 1 mg adrenalin ekledikten sonra bundan 10 cc çektiğimiz zaman 1 bölü 100 binlik solüsyon elde etmiş oluyoruz. Daha sonra bunu damar yolundan enjektörle 5-10 dakikada infüzyon şeklinde hastalara uygulayabiliriz. Uzun süreli infüzyona ihtiyacımız varsa o zaman da 500 ml dekstroz içerisinde 1 mg adrenalini koyup 1-4 mikrogram dakika hızında olacak şekilde hastanın klinik cevabına göre titrederek verme şansımız var. SF demiştik. Yetişkinlerde klasik öğreti 1-2 litre kadar SF, çocuklarda 10-20 mililitre kilogram kadar SF uygulamak öneriliyor. Birinci basamak tedavide erken hava yolu uygulaması, adrenalin uygulaması, oksijen verilmesi ve sıvı verilmesi vardı. İkinci basamak tedavide steroidler var, antihistaminikler var. Bronkospazm varsa bronkospazm için tedavi var. Ve beta blokörle ilişkili eğer anafilaksi söz konusuysa o zaman da glukagon uygulaması önerilmekte. Buradaki tabloda Türkiye'de bulunan ilaçların piyasa isimleri ve hangi dozda uygulayacağımız belirtilmiş. Herkese teşekkürler. Kaynaklar Tintinalli'nin Acil Tıp kitabının 7. basımı ve İleri Kalp Yaşam Desteği 2010 kılavuzundan faydalanılmıştır.